Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası Baz Girişim. Baz Girişim'de ihracat bilgilendirmelerine devam ediyoruz. Bugün sizlerle ihracata yönelik etkili bir web sitesi nasıl çalışır bunları konuşmak istedik. Öncelikle firmaların ihracata yönelik internet sitesi yaparken yaptığı en büyük hatalardan birisi siteyi bir kez yapılıp bırakılan bir şey olarak görmeleri. Site düzenli beslenmeli, düzenli bakımı yapılmalı. Bu nasıl oluyor? Öncelikle bir site yapıyorsunuz. Özel yazılım bir site de olabilir. WordPress, Shopify gibi siteler de olabilir. Burada ayrım yapmanız gereken en önemli husus sitenin birincisi B iki B mi, B iki C mi olacağı. Yani toptan bir site mi olacağı, nihai tüketicilerin de olduğu bir site mi olacağı. Nihai tüketicilere yönelik siteler tabii ki e-ticaret siteleri. Bu siteleri nasıl yapmamız gerekiyor? Shopify, WordPress ya da ülkemizde T G Max gibi farklı platformlar da var. E-ticaret sitesi olması gerekiyor ve bunun üzerinden ödeme alması gerekiyor. B iki C siteler bu şekilde. Öncelikle e-ticarete başlayan kişilere bizim ana söylediğimiz husus şu oluyor. Evet, bir web sitesi yapın. Yapmadan önce siz pazar yerleri üzerinden bir ticaret yapın, e-ticaret yapın. Evet, ben e-ticaret yapabiliyorum dediğinizde site kurun. Geçtiğimiz dönemde yine e-ticaret yapan bir kişi direkt web sitesi yaptı ve web sitesine verdiği reklamlarla tutundurma çalışmalarında çok fazla zarar ettiğini gördük. Buradaki en önemli husus şu: önce pazar yerlerinde e-ticareti öğrenmeniz ve sonrasında da e-ticarete yönelik bir site yapmanız oluyor. B iki C bir site. Bu nasıl olması gerekiyor? Shopify, WordPress gibi hususlarla, sitelerle ilerleyebilirsiniz. Ama B iki B pazarlama çok farklı. B iki C'de siteyi bir kere yaptığınızda tüm platformlara bağlayabilirsiniz. Muhasebe, lojistik gibi tüm uygulamaları tek bir site üzerinden yönetebilirsiniz ve bu sayede de ne olur? Aslında içerideki bir e-ticaretçiyle siz bütün süreçlerinizi yönetebilirsiniz. Ulusal platformlara da bağlarsınız, uluslararası platformlara da bağlarsınız bunu. Tabii siteyi yaptığınızda çok iyi bir şekilde S E O'sunun, arama motoru optimizasyonunun da yapılması gerekiyor ve tek bir panel üzerinden sizler tüm ulusal ve uluslararası bağlanmak istediğiniz platformlara bağlanabiliyorsunuz. İkinci bir burada e-ticarete yönelik siteyi kurduktan sonra B iki B sitelerini kurmak. Hem bir e-ticaret sitesi hem B iki B sitesini aynı platforma yapmaya çalışan firmalar da olabiliyor. Öncelikle eğer biz B iki C site yapıyorsak, B iki C siteyi farklı ülkelerde de listeliyorsak oralarda görüp sizin toptancınız olmak isteyen yapılar, kişiler de olabiliyor. Dolayısıyla sizler e-ticaret sitenizi illa yurt dışına açtığınızda bunu sadece satış amaçlı değil, görünürlük amaçlı da kullanabilirsiniz.
B iki B site yapıyorsak olay çok çok daha farklı bir noktada gerçekleşiyor. Bu ne demek? B iki B'de aslında neyin yapılabileceğini biliyoruz. Etkili bir S E O olması lazım. S E O zaten bir biten bir şey değil. Bir S E O yaparken aslında sizin anahtar kelimeleriniz, rakipleriniz, rakipleriniz hangi trafiklere oynuyor, hangi ülkelerden trafik kelimeleri oynuyor, bunları çok etkili bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Buradaki ana amaç ne? Buradaki ana amaç rakiplerimizin siteleri, dediğim gibi hangi anahtar kelimelerde ve hangi ülkelerde, bunları bulabilirsek bu kelimeleri bizler zaten bulabildiğimiz yerler var. Google'ın Keyword Planner'ı da bunun için etkili ve bunu bulduktan sonra bunları organik bir şekilde sitemizde geçirmemiz gerekiyor ve bunları sitemizde geçirdiğimizde aslında bizler ne yapabiliyoruz? Artık S E O uyumlu bir site yapabiliyoruz. Teknik S E O, on-site S E O, off-site S E O dediğimiz çok boyutlu işleri var bir S E O uyumlu site yapmanın. Ama herkes site yaptığını düşünüyor. Hatta firmaların içinde I T departmanları da site yapıyorlar ama bu site Google'la konuşmuyor. Son kullanıcı odaklı değil, arama kelimeleri içinde geçmiyor ve düzenli olarak içeriklerle beslenmiyor. Dahası bu sitelerde landing page dediğimiz reklamın indiği sayfalar etkili bir şekilde çalışmıyor. Bu ne demek? Bir landing page'de ne olmalı? Öncelikle şirket domainden başlar. Teknik S E O dediğimiz kısım. Domainde aslında bu kelimeye yönelik, aramaya yönelik kesinlikle o kelimelerin geçmesi gerekir. Ondan sonraki aşamalarda değer önerilerinin olması gerekir. Referansların, görsellerin, videoların, blog yazılarının ve lead capture dediğimiz potansiyel müşteri adaylarını yakaladığımız alanların bulunması gerekir. Hatta sadece WhatsApp'la ülke içindeki gibi iş geliştiremezsiniz. Burada bizim bakmaya çalıştığımız şey şu olur. JivoChat gibi canlı destek uygulamaları bazen formlarda konulabilir ve mutlaka bu sitelerin her bir sayfasının converting dediğimiz dönüşüm odaklı olması gerekir. Yani müşterinin karşısına çıktığında müşterinin bilgilerini yakalamamız gerekir. Dünyadaki sitelerin yalnızca binde üçü ayda binden fazla trafik alır. Bu siteleri düzenli beslemeniz, landing page formatında yapılandırmanız gerekir. Burada da pazarlamada teknikler vardır. Ayda modeli dediğimiz modelle pazarlama hunileri kurulması gerekir sitede ve B iki B sitelerde de aynı e-ticaret siteleri gibi sonsuza giden dediğimiz kişi girdiğinde oradan oraya, oradan oraya sizi otorite gösterecek, güven inşa edecek şekilde mutlaka bunların yapılanması gerekir. Aksi takdirde sizin siteniz olduğunu zannedersiniz ama site Google'la, kullanıcılarla konuşan bir site değildir. Bunu yapabildiğinizde zaten başarılı oluyorsunuz. Bütün bunları söyledikten sonra bizim sitelerle ilgili söylememiz gereken başka bazı hususlar da var. Bir, site hızlı olmalı.
Bu çok atlanan bir husus. Kimse beklemiyor. Sitenin geç açılmasındaki her bir saniyelik gecikme trafiğin yüzde yirmisinin kaybolmasına neden oluyor. Dolayısıyla sitenin mutlaka hızlı açılması gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Sitemizde blog olması gerekiyor. Bloglar aslında işletmeler dijitalde blogları kadar güçlü. Sizler ne kadar çok etkili blog yazarsanız, bu bloglarda ChatGPT blogları olmaması lazım. Hatta videolarla, kurum tanıtım filmleriyle, görsellerle desteklenmesi lazım. Bunları yapabildiğinizde aslında e, sizler e, dijitalde bloglarla güçlenebilirsiniz. Reklamlar çok maliyetli. Bu ne demek? Geçen yıldan bu yana sadece Meta'daki reklamlar yüzde kırk beş zamlanmış durumda. Dolayısıyla reklamla büyümek yerine içerikle, sizin çalışanlarınızın etkili içerik üreticisi olduğu bir yapıya doğru dönüştürebildiğiniz kadar aslında dijitalde büyüyorsunuz. Blogları kadar işletmeler dijitalde büyüyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu içerikleri ürettiğinizde bu içeriklerin de mutlaka sonunda posting is not marketing dediğimiz, yani post atmak, pazarlama yapmak değil. Burada bakmamız gereken yaklaşım mutlaka ama mutlaka call to action dediğimiz eyleme davet edici butonlar ya da sağlıklı bir e-posta listesi oluşturmak için call to benefit dediğimiz webinar duyuruları olabilir ya da e, indirilebilir P D F içerikler vesaire olabilir. Siz bir şey vaat edersiniz, karşısında yine potansiyel müşteri adayının bilgilerini derlersiniz. Sağlıklı bir e-posta listesi derlersiniz. Bunları yapabildiğinizde ve bu web siteleri aslında sizleri başarılı kılmıyor, aksine başarısızlığa mahkum ediyor. Çünkü artık B iki B'de Gartner'ın raporlarına göre dünyada B iki B araştırmalarındaki en büyük şirket odur. iki bin yirmi beş yılında satışların yüzde sekseni dijital üzerinden gerçekleşiyor. Bunu bildiğimizde artık bir noktaya gidebiliyoruz. Dijital dönüşüm firmalar için artık bir zorunluluk. Dijitalde iz bırakan, dijital tarlaya iyi tohumlar ekebilen ve dijital dönüşüme niyet edip bunu uygulamaya geçirebilen firmalar başarılı oluyor. Bunu başaramayanlarsa adım adım rekabette geride kalıyor. Çünkü dünya çok hızlı dijitalleşiyor. Yapay zeka bir yandan, diğer birçok husus bir yandan. Dolayısıyla firmalara buradan söylemek istediğim yegane husus şu. İhracat pazarlamasında web sitesi en önemli ayak oluyor. Pazarlamanın kalbi anahtar kelimeler ve web sitesi. Web sitesi bütün trafiğin toplanıp dağıldığı yer. Çerezleri düşünün. Bir kere sitenize giren bir kişi, işte fuarda kare kod okuttunuz, sitenize geldi. Çerezi kabul ettiği anda örümceğin ağına düşmesi gibi ona yeniden pazarlamalar, hatırlatmalar yapabiliyorsunuz dilediğiniz sıklıkta. Bunları yapabildiğiniz kadar aslında pazarlamayı etkili kurgulayabiliyorsunuz.
Bunu yapamayan firmalarsa şunu asla unutmasın, sizi buraya kadar getiren daha ileriye götürmeyebilir. Bunun bilincinde olursanız gelecekte çok daha fark yaratan bir işletme olursunuz. Ülkemizin ihracat ailesi de çok daha katma değerli ürünler, pazarlamalar yapabilir. Son bir not, geçtiğimiz dönemde turquality firmalarının dijital varlıklarını da analiz ettik. Uluslararası alandaki rakipleriyle karşılaştırdığımızda firmalarımız oldukça kötü durumda. Dijitale daha çok yatırım yapılmalı, dijitale daha çok inanılmalı. Özellikle Türkiye'nin ihracatının yüzde altmışından fazlası gelişmiş ülke pazarlarına, gelişmiş ülke pazarlarında dijitale, inbound marketing dediğimiz dijitalden gelen müşteriye çok daha fazla güven var, teveccüh var. Orta Doğu'da bu yüzde yirmiye düşüyor. Türkiye'de yüzde otuz beş civarında dijitale yatırım. Bunu artırmamız gerekiyor. Türkiye'nin dijitalde güçlenmesi demek aslında ihracatta güçlenmesi demek. Baz girişimde düzenli olarak bildiklerimizi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada sizlerden bir istirhamımız, bir ricamız var. LinkedIn bültenimize, LinkedIn kanalımıza abone olun, YouTube'umuza abone olun. Bu kanallarda bütün uzmanlarımızla çok değerli içerikler paylaşıyoruz. Bildiğimizi paylaşıyoruz. Çünkü iyi B iki B pazarlamacısı takipçisini eğitir. Biz de bunun bilincin, bilincindeyiz. Sizler de bizi takipte kalın ve her zaman ihracat pazarlamasında, ihracatta iş geliştirmede, yurt dışı pazar araştırmasında, ihracat desteklerinde Türkiye'nin ihracat ajansı Baz Girişim'e erişin. Emin olun, herkesten para kazanmak zorunda değiliz ama sizlerin yanında olmak zorundayız. Çünkü devlet bizleri bunlar için yetiştirdi. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı Baz Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. Baz Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.